Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Malaga pasta yapacağız. Lezzetine doyum olmayacak, çikolataya doyacağınız nefis bir tarifle karşınızdayız. Ve hemen tarife geçiyorum. Keki için dört adet yumurtayı bir kaba alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt. Sütün oda sıcaklığında olmasına dikkat edin ve yumurtanın da oda sıcaklığında olması lazım. bir su bardağı da şeker ekliyoruz. Ve iyice bir tel yardımıyla çırpıyoruz. İsterseniz direkt mikser yardımıyla da çırpmaya başlayabilirsiniz. Biz ilk başta hafif çırpmayı tercih ettik böyle. Daha sonra da mikserle çırpmaya devam ettik. İyice mayonez kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Yaklaşık üç dört dakika çırpmamız yeterli. Bir eleğin içerisine bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir paket de kakao ekliyoruz. Kakao yaklaşık kırk gramdı, yani üç yemek kaşığına denk geliyor. Ellerseniz içerisinde pütür pütür kalmaz ve kekiniz çok güzel bir şekilde kabarır. Aslında kabarmasını istemediğimiz bir kek ama böyle yaparsanız, eleyerek yaparsanız böyle yumuşacık gelecektir. Dokusu çok güzel olacaktır. Şimdi iyice eliyoruz. İçerinde pörtücük kalmamasına dikkat ediyoruz. İyice karıştırıyoruz ki etrafa saçılmasın. Etrafa saçılmamasının imkanı yok. Ama yine de siz bir karıştırın, böyle bütün un etrafa gelmesin, kakao falan. İyice karıştırdık mikser yardımıyla ama fazla karıştırmamaya dikkat edin. Yaklaşık bir dakika kadar çırpmanız yeterli. Malaga pastamızın keki bu şekilde olmalı ve kıvamı yumuşak, sünger gibi bir kıvam olmalı ve yumuşacık, böyle çırpıcıyı kaldırdığınız gibi akan bir hamur olmalı. Ve Malaga pastamızın kek harcını büyük boy bir kare borcama içerisine ekliyoruz. Önce dikdörtgen borcamımızın içerisini yağlıyoruz. İsterseniz kare borcamda da yapabilirsiniz, isterseniz yuvarlakta. Biz böyle bir şey tercih ettik ve şimdi fırınlıyoruz. yüz seksen derecede alt üst ayarda yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirme bırakıyoruz. Dediğim gibi Malaga pastamızı kattığımız borcamın içerisini yağlamıştık. Yağlamayı kesinlikle unutmayın. İsterseniz yağlı kağıt da katabilirsiniz. Şimdi bir litre sütün içerisine üç kaşık, üç yemek kaşığı nişasta, iki buçuk yemek kaşığı da un ekledik. Şimdi de bir su bardağı toz şeker ekliyoruz.
İyice çırptıktan sonra kısık ateşte pişirime alıyoruz. İyice karıştırın. Hiç karıştırmayı bırakmayın lütfen. Karıştırmayı bıraktığınız an dibi tutacaktır. Böyle balon balon olduktan sonra ocaktan alıyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekliyoruz. İyice çırpıyoruz. İsterseniz mikser yardımıyla da çırpabilirsiniz. İlk sıcağı geçmeden lütfen çırpın. Ekleyin bu malzemeleri. İsterseniz bu kremanın içerisine iki kaşık da labne katabilirsiniz. Böyle bir kenarda bekletmiştik. Yaklaşık on on beş dakika oldu. Sıcaklığın hepsi çıktı ve içerisine bir çay bardağı krem şanti ekliyoruz. Yaklaşık bir poşete denk geliyor bir pakete. Benim annem böyle kiloyla aldığı için biz böyle çay bardağıyla kullandık. Ama bir pakette kullanırsanız yeterli olacaktır. Şimdi kekimizin üzerine bir çay bardağı soğuk süt ekliyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra lütfen sütü ekleyin. Yaklaşık böyle on on beş saniye içerisinde bütün sütü emiyor. Ve üzerine hazırladığımız kremayı ekliyoruz. Kremayı da sürekli karıştırın ki kabuklanmasın üzeri. Kabuklandıktan sonra çırparsanız böyle içerisinde topak topak kalır krema. Kabukları böyle toparlanır bir köşede. Gördüğünüz gibi bizimki çok bir ipeksi kıvamda. Hiç ustalık gerektirmeyen bir tarif. Herkes yapabilir bu tarifi. Bayramlarda çeşit çeşit tatlılar yapıyorsanız bir çeşidi de bunu yaparsanız sütlü tatlı sevenler, çikolata sevenler sütlü tatlı ve çikolataya doyacaktır. Şimdi bir tavanın içerisine bir paket süt krema ekliyoruz. Kaynama noktasına gelene kadar karıştırıyoruz. Şöyle hafif bir cıvık kıvamı oluyor. Aynı su gibi oluyor. Kaynamasın lütfen, yoksa süt kremanız acılaşır. Süt krema acılaşırsa çikolata da onun içerisinde acılaşır ve hiç güzel bir sos elde etmezsiniz. Şimdi süt kremanın içerisine ilk sıcağı gitmeden hemencecik yüz altmış gram kadar sütlü çikolata ekliyoruz. İsterseniz bitter de ekleyebilirsiniz. Bitter de çok yakışıyor. Mesela ben iki paket e, sütlü çikolata, bir paket de bitter katmıştım ki birbirini dengelesin. Sos aynı bu kıvamda oluyor. Şimdi bizim muzlar biraz büyük oldular. İlk başta da bir tane denedim. O da çok küçük oldu. Küçük muz deneyeyim dedim. Küçük muz da çok çok küçük oldu. Ve onun için bir muzu ikiye böldüm ve karşılıklı olarak kattık. Aralarında üç parmak kadar boşluk bırakırsanız çok güzel olur.
Şimdi hazırladığımız ganajı muzların üzerine gezdiriyoruz. Önce muzların üzerine gezdirin ki muzların üzerine böyle kaşık izi kalmasın ki kaşıkla darbelemeyin. Üzerine sos getireceğim diye. Şimdi Malaga pastamız yaklaşık dolapta bir saat kadar dinlendi. bir saatin ardından üzerine süslemeye geçiyoruz. İsterseniz cevizle, isterseniz antep fıstığıyla, beyaz çikolatayla veya çilekle süsleyebilirsiniz. İstediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Şöyle mesela beyaz çikolata eritip muzların üzerinde gezdirebilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi antep fıstığı ve cevizle süsleyebilir. Veya etrafını benim cevizle yaptığım motifleri antep fıstığıyla yapabilir. Çok güzel bir model elde edebilirsiniz. Biz bu modeli seçtik. Çok çok da güzel oldu. Eminim sizler bizden daha güzel yapacaksınızdır. Denerseniz bizi Instagram adresimiz üzerinden Küçük Eller Büyük İşler adıyla paylaşıp veya bize D M'den atabilirsiniz. Çok beğendiğimiz tarifleri, gelen her tarifi e, story'de paylaşmaya çalışıyoruz. Onun için denediğiniz tarifleri bize Instagram üzerinden paylaşırsanız çok güzel olur. İsterseniz bir gün bekletebilirsiniz bu pastayı, isterseniz de aynı gün içerisinde bir saat dinlenmesiyle de tüketebilirsiniz. Ama böyle çikolatasının tam donmasına gerek yok. Böyle birazcık hafif kalırsa çok çok güzel olur. Şimdi size tepsiyi de göstereceğim ama benim sizlerle artık vedalaşmam lazım. Aşağıdan kanalımıza abone olup yanına çıkan bildirim ziline de tıklarsanız çok memnun olurum. Instagram, Facebook, TikTok adreslerimizi aşağıya bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.